Lan Memo koş oğlum koş koş lan koş koş.
Dilaver abi. Koşuyorum abi, koşuyorum.
Da hayda bak kaçırdık otobüsü gördün mü?
Ah, boş ver be abi, ötekini bekleriz.
Öf ya Memo, ne olacak oğlum bizim bu halimiz ha?
E, takma be abi.
Takma olur mu Memo ya? Üstte yok, başta yok, para yok, balık yemi yok.
Anlıyorum abi.
Sevgili yok.
A, a, abi şansa bak, eleman aranıyormuş bak, eleman aranıyormuş.
Hım? Köpek gezdirme işi mi? Yok be Memo'cum, ben yapamam o işi. Plastik poşetle köpek kakası falan toplayamam ben yollardan.
E, öyle deme abi, kızlar köpek gezdiren erkeklere bayılırlar.
Vallahi mı diyorsun?
Tabii abi, hem para kazanırsın hem sevgili yaparsın.
Aa, eleman aranıyormuş. Tam bana göre bir iş. Hemen gideyim başvurayım. Lan, hay hayt, yürü git lan. Önce ben gördüm o işi, ben gördüm. E, ama ama. Yürü git, kafayı çaktım bir git hadi. Ay. Ha şöyle kırmayayım kafanı. Hadi Memo, gidelim şu işe bakalım ha. Hop lan oğlum Memo, bu ne lan? Bu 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 ne oğlum bu? Köpek balığıymış bu, gezdirilecek olan köpek lan.
E abi biraz risk almak iyidir hayatta ya.
Memo oğlum bu risk beni yer. Ben yapmam oğlum, ben bu işi yapamam ben.
Yaparsın abi, yaparsın. Hem parası iyi hem de bir sürü kızlar falan. E, e, hem evcil köpek balığı bu hem ya. Ay ne şeker. Isırır mı? Sevebilir miyim?
Ne? Yok yok hanımefendi, evcildir. Ben eğittim kendisini. <laughs>
Ay canım, bakışlara bak. Ay!
Anam yedi kızı yedi oğlum. Lan kızı yedi bu. Lan manyak ne güzel kızdı. Niye yedin lan?
Boş ver abi, daha çok kız gelir. Ay ne kadar güzel bir köpek. Adı ne bu şekerin?
Anam bunu da yedi.
Aa, seveyim mi?
Yok yok sevme bacım sevme. Anam bunu da yedi.
Ay ne güzel.
Yok bacım güzel değil, yaklaşma. Ana bu da gitti. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Lan kuruttun lan denizi, kız kalmadı oğlum. Beni de ye bari be. Beni de ye kurtulayım ya. Ben de gideceğim onların yanına. Aç ağzını aç. Ye beni ye. Ye beni ye. Ye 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 ye.
Abi dur, sakin ol. Abi sakin ol, dur.
Ananı bismillah. Bu ne be? E, yuh artık ya. E, yuh be bu ne ya? Ya kaç oğlum kaç. Ben böyle ekosisteme başlarım ha. Kaç yüz kaç kaç kaç.